Evet arkadaşlar, bizden herkese günaydın. Yine benzer bir gün yaşıyoruz. Yine <laughs> sabah sabah caddeye indik.
Aynı gün, aynı arkadaşla buluşacağız.
Benim yakışıklı Emrem Alaz'ı götürüyor. Ben Mia'yla yürümekteyim. Çok komik anlar yaşadık. Bizim orada bir sokak köpeği var. Cookie'yi üç kez ısırdı.
Çok tatlı ısırdı.
Evet, çok tatlı olduğu için oğlumu ısırıyor. Köpek e, bir problemi var, yazık. Kim bilir ne yaşadı. Havlama hırlama yok. Direkt koşuyor ve direkt ısırıyor. O yüzden de köpeğin saldıracağını bile anlamıyorsunuz. Nereden geldiğini bile anlamıyorsunuz. Emrem sağ olsun Cookie'yi kucağına aldı. Yine köpekle karşılaştık.
Onun şeyini ekleyeceğim buraya.
Evet, Cookie'yi kucakladı. O güçlü kollarıyla bu çocuk. Ve Cookie'yi kucağında götürdü. Köpek öyle baka kaldı. <laughs> Atlayamadı. Çok şükür bunu da atlatmış olduk.
Şükür.
Kesinlikle.
Thanks God.
T T'ye varmak üzereyiz. Ne zaman T T'ye gidecek olsak Alaz uyuyor. Bütün yol boyunca uyumadı. Az önce uyudu yine. Canım oğlum benim. Huzuru T T'de buluyor. Evet, birazdan kahvaltıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Buraya geldik. Ve işte arana.
Ay bu ne çirkin. Seda ya. Bu nasıl bir çirkin?
Hoş geldin Seda Hanım.
Uyandı işte. Mia geç yerine. Geç yerine.
Çok gergin dakikalar yaşıyoruz. Hoş geldin Sedacığım. Nasılsın?
Mia
Çok iyiyim. Sağ ol. Dün reklamı yapmışsın.
Evet, yanlışlıkla yaptım. İnsanlık adına küçük.
Cuma günü senle video gelecek.
Kim?
Senle.
Kim bize gelecek? Ben cuma yokum.
Senle video gelecek.
Senle video gelecek diyor.
Kızım sen ne içtin? Cuma nasıl yoksun bir dakika?
Birlikte Kadıköy'e gittiniz ya.
Ha. Daha ne kadar rezil olacak. Eda'cığım sabah sabah hayırdır, analık online'dan <laughs> güzelliğe başvurmuşsun. Hayırdır? Siz kaçtan beri ayaktasınız?
Her zamanki hali.
Biz erkenden beri
Erkenden beri.
Erkenden beri saat kavramını unuttum.
Unutmuş evet.
öyle. Hadi arkadaşlar kahvaltı gelince görüşürüz.
Kızım otur lütfen otur.
Tabağım var. Çok büyük kruvasan. Güzel güzel. Bir de madama bak. Beşamel soslu yumurta. Mantarı da yok normalde, onu benden aldı. Bu kızımız da burada.
Aç sefil.
Zeytin.
Salata.
Afiyet olsun Sedacığım.
Merci beaucoup.
Merci. Ayaklara bak annesi. Keyif yapıyor paşam.
Evet arkadaşlar, Emre çocuk bakıyor.
Evet.
on numara beş yıldız.
Yine mekandayız, aynı yerdeyiz.
Çocuklarınızı getirin. Emre'ye verin. Sabah Alaz'a neleri anlattın?
Ha, fillerle zürafaların arkadaş olduğunu anlattım.
Evet, Emre sağ olsun Alaz'a bol bol masal okuyor. Zeka kartlarından masallar anlatıyor.
Kalkıyor bak, bak kalkıyor bak kalkıyor bak kalkıyor.
Çocuk evet şu an kaçmak istiyor.
Bak bak gidiyor gidiyor.
Annem bana gelmek istiyorsun değil mi?
Uçtu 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 uçtu. Uçtu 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 uçtu.
Hop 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 hop.
Uçtu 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 uçtu. Uçtu uçtu uçtu. Uçtu uçtu uçtu.
Oo.
Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çok güzel olacak.
Daha işe gidecektim halbuki.
Seda ben de yoruluyorum ya.
Bana niye karton almadınız ya?
Hı?
Ne?
Karton.
Karton mu?
Karton değil onun adı.
Köylü.
Slime.
Sleeve.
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 Tutmaç kardeşim.
Köylü.
Bence tutmaç.
Eda bu arada bir dakika latte vermiyorlar.
Tutamaç.
Evet artık yasaklandı.
Biliyorum vermediklerini de isteyince veriyorlar.
Çok sıcak. Bir de her zaman on beş dakika sıra bekliyorsun banko.
E, dün şeydeki de çok e, şeyden dönerken Seda bir şeyleri geçtikten sonra mıydı? Hangi Starbucks'a gitmiştik biz?
Boğaz, e, Orhan Gazi.
Şeyi yanlış yaptı, tamam mı? Seda kahveyi yanlış yapmış. Kahveyi yanlış yapmışsınız dedim. Bana böyle dua et yani. Bayram dönüşü yorgunluğuna veriyorum.
Manisa'daki Star. İzmir otobana girince.
Manisa'daki mi?
Evet. Hayır. İzmir otobanına aynen tam
Emre'cim, ya Emre diyorum, Cookie'cim.
Cookie afiyet olsun anneciğim. Isabel'e girdi.
tam işte e, İzmir'den çıktık. Yemeklerimizi aldık.
Telefonum çalıyor.
O ne diyor?
Teknoloji.
Anne. Günaydın anne, nasılsın?
Siz konuşun.
Şu an konuşacak bir şey yok. Starbucks'ın rezaletleri boyunca Starbucks'ın şu anda.
Abla görüşürüz.
Bu bir gizli çekim arkadaşlar. Böyle oturuyor işte. Geçerseniz bir beş on lira koyun lütfen. Yazık, Starbucks parası. Bir hit parası.
Kahvesini almış.
Aa köpek yazık üzüldü gidiyor. Aa yazık. Wow. Wow wow wow.
Hot Mom Summer.
La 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 la.
Yeah. Hadi gidelim. Hadi Rabişe.
Yalnız farkında bile değil ha, o kadar çektik.
Yazık. Efendim.
Ya seni yerim, ellerini açıyor.
Anneciğim. Bebek oğlan. Ne oldu? Ebru'nun evinde yavrularla bir gün. Çocuklar, anne o, ne yapıyorsunuz siz? Evet, şimdi Ebru Ener'in köşküne geldik. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Ebru Hoca da içeride. Umarım çok güzel video olacak. Görüşmek üzere.
Bahçesindeyiz şimdi. Çok karışık bir ortam göreceksiniz. Hepsini gaz betondan hazırladık. Gördüğünüz gibi bakın gaz betondan alt taban yaptığımız masalar. Üstüne hep çam plakalar geldi. Ya da işte diğer tarafta iki tane oturma grubu var. Mutfak alanı var, barbekü var, ateş çukuru geliyor. Arkanızda da bir minderleri koyacağımız ardiye dolabı var. Özellikle bu karışık halini görün. Bittiğinde size detay detay anlatacağım. Peyzaj da şu an çok karışık.
Pazartesi günü e, baskı beton atıldıktan sonra burasının çimleri serilecek. Ondan sonra son hallerini detay detay göstereceğim sizlere.
Teşekkür hocam. Şimdi Ebru Ener'in köşkünden çıktık.
Yok ya ama şeyi boşalttım ya geçerken.
Seda Ener'in nezih kafesine gelmiş bulunmaktayım.
Nezih kafemde şu an ablamın şoförlük yapıp arabasını yıkamaya bırakmamı istiyor. Tek başıma çalıştırmayı getiririm.
Tamam, yok yok, ben bırakırım.
<laughs> Evet, al bırak.
Ben bırakırım Seda lütfen.
İleride solda.
Çok kalabalık, çok trafik var, ben bırakamam.
Dur bırakıp geleyim ben Emre o zaman.
Tamamdır abla. Çok trafik var, yoksa bırakırım.
Bırakıp al sen şey anahtarı.
Ben onları şimdi yüklerim.
Seda.
Şöyle çok nezih.
Şuradakine mi bırakıyoruz?
Koltuk da var. Ben burada uyurum.
Şuna bırakıyoruz.
Şimdi Safiye ablamla gidiyoruz. Buzdolabını alacağız. İlk minik minibüs şey kamyonet sürme deneyimi.
Deneyimi, evet. Emre yanındayken yoksa cesaret edemezdim.
Zaten. Gayet de gidiyoruz.
Biraz bağırtıyoruz ama.
Ne olacak? Şimdi Ebru Ener'in atölyesine uğradık. Eski atölye taşınıyoruz ha. Yeni işletmeciler gelecek tabii ki, devam edecek burası. Yani ilk işlerin büyüdüğü yer diyebiliriz. Çok dağınık şu an buralar. Boyalar her yerde.
Evet arkadaşlar.
Şimdi T F T oynarken ideal baba bakıcılığı yapıyorum.
Kesinlikle ideal babaya bir alazı emzirmediği kaldı. <laughs> Ama araştırma yaptı, o da olabiliyormuş.
Evet ama aç kalmam gerekiyormuş, o ters biraz.
Alaz.
Allah kazandık.
İyi ki Dayday geldi değil mi anneciğim? İyi ki gelmiş Dayday ya. Evet Emre, her eve lazımsın paşam.
Dur bakalım anne, şunu alalım şuradan. Cookie'yi gezmeye götürüyorum. Oğlum. Gezmek istiyor musun? Cookie bana bak. Otur. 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 Aynen. Nasıl bir güzellik. Nasıl bir güzellik. Hadi gezelim. Hadi gezelim. Hadi gezelim. İçeride şimdi daha Alaz'la ilgileniyor. Ben de burada ona makarna yapıyorum. Surprise. Burada kestane mantarlarım var. Bakalım sevecek mi? Evet, şimdi krema, tereyağı ekledik. Ya önce baştan anlatayım orayı. Ee, zeytinyağı, tereyağı, sarımsak kavurduk. Sarımsağın rengi atarken mantarı ekledik. Üstüne e, man-, makarna haşladığımız sudan ekledim. Ardından birazcık şey olduktan sonra krema bir paket, istediğiniz marka olabilir. Bir parça da soya. Böyle rengi döndürecek kadar. Şimdi bunları güzelce kavuruyoruz. Arkadaşlar biraz savaş alanına dönüyorum burayı. Ama mükemmel oldu. <laughs> Şimdi Allah var, mükemmel oldu. Parmesanımızı ekledik. Biraz savaş alanı gibi oldu mutfak ama sorun yok. Toplayacağız. Eda böyle görürse çünkü biraz sıkıntı çıkar.